Kendisi fizik, tek oyunculu ve bir o kadar da sıra dışı bir oyundur. Circilo. Ee, ben bu oyunu tabii ki de e, birkaç gündür oynuyorum ve hakikaten çok sevdiğimi söyleyebilirim. Yani kendisi, yani oyunun tarihi hakkında hiçbir şey bilmiyorum ama yani sevdim. Yani çok güzel gözüküyor. Yani şunu söylemek gerek gerekirse kendisi bayağı bir iyi oyun yani kendisi full parkurlardan ya da şeylerden, bazı değişik haritalardan oluşuyor.
Hey, brother, what you thinking?
Yani sadece onlardan oluşuyor diyemeyiz yani.
Leave that on record spinning.
Farklı değişik şeyler de olabilir yani.
You feel the rhythm going.
Ben sadece oyunu e, yedinci levele kadar oynayabildim.
Legs ain't got time to lay low.
Ama gerçekten çok beğendiğim bir oyundu.
Your knees are bending, so it's time to get up and let go.
Yani size tavsiye ederim. Çok güzel de bir oyun yani. Oynarsanız pişman olmayacağınız bir oyun.
Hey, mama, how's it going? Can see your body moving.
Ee, hatta birkaç tane fotoğraf ve
Don't leave the party dying. Keep booty shaking, you know your head has no right to say no.
e, oynadığım şeyleri, videoları videonun sonuna koyabilirim.
Tonight it's ready, set, go.
Yani fotoğrafları şimdi ben gösterebilirim size.
Baby, can you move around the rhythm so we can get with and jump around and get us a rock and roll round?
Yani ben yüzde yüz koyarım zaten.
Like a countdown, body, body coming with the super hottie, let's go real slow.
Biliyorsunuz. Ee, onun dışında oyunda pek böyle yapacak bir şey yok yani.
Hello, baby, can you move around the rhythm? Cause you know I'm living in the fast lane, speed up, it ain't no game.
Sadece sağa ve sola gideceğiniz yerler var.
Just turn up all the beams when I come up on the scene.
Yani bu kadar yani küçük bir oyun olabilir. Ama kendisi bayağı iyi bir oyun. Yani kendisini gördüğüm an yani ilk önce bu ne I Q falan demişimdir. Ama oyunu indirdiğimde tabii ki de böyle vay falan işte böyle şaşırmıştım. Kendisini yükleyince şaşırmıştım.
Hey, brother, what you thinking? That good old sound is ringing. They don't know what they're missing.
Ama aslında yüklerseniz yani iyi olacak. Yani gerçekten çok güzel bir oyun.
Legs ain't got time to lay low.
Yani oynamanızı gerçekten tavsiye ediyorum.
Your knees are bending, so it's time to get up and let go.
Böyle boş zamanlarınızda yani zaman geçirebileceğiniz bir oyun.
Hey, brother, what's steady?
İsterseniz oynayabilirsiniz.
Put down your drink, you ready?
Yani oyunun oyunun kendisi ücretsiz.
It's hot when things get messy.
Tabii ki de e, içinde satın alacak bir şeyler de yok.
Keep booty shaking, you know your head has no right to say no.
Yani benim gördüğüm tarafıyla o kadar yok. Yani isterseniz bir oyuna göz atabilirsiniz. <sighs> Bu kadar yani. Söyleyecek başka bir şey yok. Şimdiden ben e, şu araya bir koyayım, yani sıkıştırayım ben şu fotoğrafları falan. O yüzden neyse, e, görüşürüz arkadaşlar. Şimdiden ben size fotoğrafları gö- göstereyim. Yani görüşürüz. İşte gördüğünüz gibi e, oyunun ana ekranı böyle. Hatta sizin için böyle azıcık bir oyunu, oyunu gösterebilirim. Yani mesela birinci bölümden başlayabiliriz. Burası sağ, ay sağ dedim ya.
Sol ve sağa gidebiliyoruz. Yani böyle yani zeka oyunu denilebilir. Yani oyun tabii gittikçe zorlaşıyor. Ben sekizinci bölümde takıldım. Yani mesela burada da şey istiyor mesela sizden. Buraya çarpıp yükselip böyle sıçrayıp da gelmek. Buradan da kolayca gelebiliyorsunuz. Şöyle hemen gelelim. Şuradan ah çıkamadım. Boş verin. Şöyle direkten şöyle şuraya uçalım ve ah hadi be. Ve başardık. İşte bu kadarlık bir oyun değil tabii. Yani Circle'ın içinde kendine ait, yani Circlo iki ve bir var. Yani ben şu an birde miyim hatırlamıyorum. Sanırım iki yazıyordu. Mesela bu bölümde ben çok zorlanmıştım. Yani şu yere çıkamıyorum ben. Ben o, o yere çıkamıyorum mesela. Bu arada bu oyunda nasıl bir top olunduğunu gösteriyorlar. Ya mesela arkadaşlarınıza şey diyebilirsiniz mesela. Abi bak, bak senin oyunu vurdum böyle top, tamam mı? Onu oynayabilirsin mesela, bak tam sana göre bir oyun diye söyleyebilirsiniz. Yani <laughs> çok güzel, çok güzel bir oyun yani. Esprisi de olabilir yani. Espri yapabilirsiniz bunun hakkında. Yani baya yani komik diyecek şeyler de olabilir yani mesela. Ay bak seni buldum diye bu oyunu gösterebilirsiniz. Ha, hakikaten ben bunları neden söylüyorum ya? Sonuçta bu şeyi e, neydi? Of. Kötülüğe girmiyor mu bu ya? Neyse ikinci bölümü de bitirdik. Şurada bir gülen yüz gibi. Ya. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen yeni bölüme geçelim. Mesela bakın birazdan sanırım benim en çok zorlandığım yerden gelecek sanırım. Ben şu an e, yani sevdiğim bölüm şu an bu. Yani hemen kolayca geçebiliyorum. Şöyle hemen gelelim. Yüksel yüksel yüksel. Ve ah. Olmadı. Ha dur, böyle yapacaktık bak. Unutmuşum yani. Bir bölümü e, ardı ardına birkaç kere oynamadığımdan buradan sıçrayarak git- gitme gerekiyor. Hemen şöyle bir sıçrayalım. Hadi. Yok, gidemiyoruz. Ee, takıldım sanırım. Ben buranın, burasının nasıl yapıldığını bilmiyorum. Yani unuttum sanırım. Şöyle ben bir geleyim. Şöyle hemen geçelim. Aa, ya hatırladım bak nasıl yapacağımı. Geçirmiyor ha. Ya ya havle vela. Oğlum sen benim sinirimi bozmak için mi?
Sinir oluyorum. Sinir oluyorum. Sinir oluyorum. Bak yapma. A Ağzımı açmayacağım. Ses. Ya bak bak şöyle. Ya bak bir yerinde dur bir bak. Top ananın. Eğer YouTube normal bir yer olmasaydı burada küfür edebilirdim. Ve hadi. Hadi inşallah yapabiliriz bugün. Abi ben abi ikide bir şuraya çarpıyorum ya. Ya abi o küçücük toptan ben nasıl geçebilirim? Aga. Arkadaşlar bölümü geçtim ya ben. O kadar şeyden yap ya, bakmayın ya. Yaptım ben, bitirdim bitirdim. Ya ben onu bitirdim ya. <laughs> Arkadaşlarıma gözükmeden hile açmaya çalışıyorum. Mesela bakın bu bölüm kolay. Yani direkten yapılabilir. Şöyle gelelim. Hop hop hop. Hadi bakayım. Bazı bölümlerde şöyle oluyor mesela. Lan beni kapatmasın mı ha? Bazı bölümlerde şey olabiliyor mesela. Eee <sighs> seni arkada bırakabiliyor mesela. Yani topları topları götürmen gerekiyor. Mesela ben burada sıkıştım. Yardım edin. Aduzu. Şöyle gidelim. Hemen. Ah! Yanlış butona bastım. Hadi. Ey. Yaptık. Şöyle gelelim. Hemen. Ve hemen şuradan aşağıdan gelelim. Ya aga. Of. Bunu zaten hızlandırıp gelecek miyim ya? Hah. Tamam. Şu toplar bir gitse ya. Hızlanamıyorum ya. Dünyanın yüzde elli beyinsizlik oranı bunda, ne söyleyeyim. Bu topları koyanların topunu topunu sikeyim. Topunuzu sileyim. Şöyle evet. dörtte bitti. Ben şu an sekize kadar gideceğim. Ama sanırım bir bölümde takılabilirim. Sanırım o takıldığım bölümde. <clears throat> Neyse size onları gösteririm de video on dakika olur. Videoyu nasıl on dakika yaparım? How to make video ten minutes. Oğlum ben, ben hakikaten bu kanala video atmayalı bayağı bir İngilizcem çoğaldı ya. Çoğaldı. Yani gelişti demek istedim. Şöyle. <coughs> Kolay. Hadi sen benden darlığa mı geçiyorsun ya?
Evet, dalga geçiyor. <laughs> Şu. Aga. Yapma bak, gelme. Aga bak. Top topu çekmez. Top top. Ben top değilim. Evet, ucundan kurtardık. Şöyle. Ee, technical difficulties. Aga. Hadi. Aga. Ya ben bunun arkasına nasıl geçeceğim? Aa tamam, dur, nasıl yapacağım buldum. Düşündüğün gibi. Ya yapamadım. It. Hadi. Oh tamam, oldu. Şimdi geliyoruz, gel gel. Evet. Aha. Oldu. Bu kadar. Kolay. Easy peasy squeezy. Ne? Ne? Aynı bölüme geçtim. Hangi bölümdük ha? altı. İşte ben bu bölümün anasının Evet. İnşallah e, iki yılda yapmam ben bunu. Hemen şöyle. Hadi. Hadi. Evet. Yaptık. Evet. Az kaldı. Sanırım birkaç tane daha almak gerekiyor. Aga hatırlıyorum, ben burayı çok zor yapmıştım ya. iki saatte bunu yapmıştım var ya. Acı çektim. Ah bak, o araya girmek gerekiyor. Hemen şöyle bekle. Hop. Hadi bakayım. Şöyle çekil çekil çekil. Hop. Şak. Hemen. Ee, ben burayı nasıl yapacaktım? Aslında doğrusunu söylemek gerekirse ben burayı nasıl yaptım unuttum ya. Burada başım, her hareket ettiğimde başım dönüyor he. Sanki yer değiştiriyorum. Bak, şunun üzerine atlamak gerekiyor bak. Şöyle gerileceksin. Hadi.
Aga be. Bunu abicim yapalım sayalım çünkü bunun yapılması bayağı uzun, hatta bu video falan sığmaz bildiğiniz. Şimdi mesela bakın bugün bugün bunu açmıştım. Bu kolay ama aga ama sen şimdi böyle durursan olmaz bak. Hadi. Heh. Şimdi pürüzsüz bir şekilde gidebiliriz. Aga ama bak bu bu şeyleri yani spamlamanın nedeni ne? Senin ben topunu topunu Ay. Hemen. Aga zar zor geçerim ben buraya, söyleyeyim. Ben böyle böyle gidişle kalp krizi geçiririm ancak. Hmm. Şu şunun önüne geçebilir miyim ya? Mesela bakın. Gel gel gel. Evet. Artık daha hızlı gideceğim sanırım. Evet. Eee, burası azıcık böyle zorlaşabilir ya. Aga. Şu küpler gitsin ha. Tamam. Ee, ben burayı nasıl yapmıştım? Güzel soru. Ben burayı... Ha, hatırladım. Şöyle. Dur lan, yanlış yanlış. Ben burayı nasıl yaptığımı hatırlasam direkten geçeceğim. Mesela bakın şöyle gel. İttir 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 ittir. Hadi be, olmadı. Oy. Bura Toolbox'tan iyi bir tane video çekilecek ya, söyleyeyim. Yakın zamanda. Yani bugün de atabilirim. Toolbox'un şuralara bakıyorum. Maşallah diyelim. İyi giydiriyor. Ama benim açmam gerekiyor bunu. Hadi. Evet. Aldık. Ama başını. Ah. Şöyle geçelim. Evet. Ve burada da sadece bunu yapmak gerekiyor. Evet. Next level. Bakın mesela burada artık şeyler geliyor. Ee, şu içinde yuvarlak olan finish şeyleri, onlar işte sadece bu küçük toplarla alınıyor. Bu arada ben neden böyle geldim? Hadi. <coughs> Böyle şop. Hadi. Ya Allah. Bismillah. Evet. Ya. Aga. Aa. Aa. Hmm.
Aga bak ikide bir şu topları almam gerekiyor bak. Topları hemen şöyle, evet. Mesela burada da aynı şey var. Aa yok. Burada topu sokacağız. Şöyle toplardan şöyle aga. Hadi. İkisinden biri gitsin artık. Hadi hop. Çok fazla gitti. Ah, hayır. <laughs> O nasıl ses lan? Aga. <laughs> Beni alın. Sizin, ye- sizin yerinize ben gideyim. Aga. Top kardeşliği. Hadi. Hadi. Aga be. Hadi. Ne? O nasıl bir şey? Ha. Ay anasının da. Hmm. Speed kasıyorum. Şöyle. Aga ya. Bundan bundan geçemiyorum bak. Ben mesela burada takılı kaldım. Hadi. Oh ya Rabbi şükür. Aga bak sen bana bunu isteme ya. Aga. Ben normalde burayı iki saatte yapmıştım. New best time, evet. Next level. Mesela burada da şöyle ileri geri yaparak kazanabiliriz. Şöyle, evet. İttirme gücü. Oğlum ne sandın oğlum, bizim bizim zamanımızda adam ittiriyor. Ne o anlamda değil yani. Oha, bakın mesela ben bunu çok zor yapmıştım. Görüyor musunuz? Hmm, best part time bir dakikada yapmış bir adam sanırım. Ee, şöyle burada da biz yapıyoruz. Bizim vaktimiz geldi. Ee, şöyle geçelim. Hadi. Şöyle mesela. Aga. Bana bunu deme ama ya. Of. Aa, bir dakika. Ya aga. O küçük e, topun buradan çıkması gerekiyor. O küçük topun çıkması gerekiyor ki bizim onu finish'e götürmemiz gerekiyor. Aga finish'e gidemiyoruz. Finish'e gidemiyoruz. Ah, ah tamam. Hadi. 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 Aga ben burada götümü yırtıyorum. Götümü yırtıyorum. Aga. Sen şimdi buradan geçmezsen yani senin ben Hmm. Ah tamam. Şöyle.
Mesela bakın şurası, burası çok kolay. Şöyle hemen. O nasıl duruş lan? Hadi. Mesela şöyle kısadan. Aga be, olmadı. Hadi. Bu son sanırım. Aga ben burayı hatırlıyorum, çok zor yapmıştım. Hadi. Aga ya üç dakika boyunca sekmeyi bekledim he. Ben beş dakika. Aha tamam. Oh ya Rabbi şükür. Mesela mesela bakın burası da burası da kolay yani. Aa tamam dur, takıldım bölüme geldim. Takıldım. Burada takılmıştım ben. Azıcık bir takı, tıkanıklık yaşadım ben burada. Tabii inşallah geçebilirim. Evet. <sighs> Evet. Tamam. Şimdi buradaki olayımız ise şöyle bir şey. Ee, şöyle. Aga yarrağı yedik bu arada. Ayvayı yedik. Bizim bunu buradan çıkarmamız gerekiyor. Aga senin oraya gitmemen gerekiyor. Benim oraya gitmem gerekiyor. Aga benim oraya gitmem gerekiyor. Çıksana. Bir çık. Bir çık. Ha. Hadi. Ha. Tamam. Oh yarabbim şükür. <laughs> Ee, aga ya. Bu topu şimdi buraya getirmemiz gerekiyor. Aga bak. Şöyle küçük. Şöyle azıcık ittirerek yapabiliriz mesela. Hop. Hadi bakayım. Mesela şöyle uçamıyorum. <laughs> Kanatlarım kırıldı. Göklerde kartal. Göklerde kartal gibiydi. Arkadaşım habire ona takıntılı ya. Habire göklerde kartal gibiyim diyor. Aga bak mesela burası burası e, işin sıkıntı bölümü.
Şimdi burada yapmamız gereken tek şey şu. Ah! <laughs> iki ellide yapmışım ben bunu. Hadi off, tamam. Şu an abicim bu video full rekor kırdım ya. Mesela bakın ben buraya sıkıştım. O yüzden e, bugün bu kadar. Yani Circlo'yu bugün hem tanıttım hem de abicim oynadım. E, o yüzden görüşürüz arkadaşlar. Kendinize sağlıcakla bakın. Görüşürüz.